Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu üç rengi seçtim. Çimeni yeşil yaptım ve motiflerine de fuşya ile limon sarısını seçtim arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz tek renkle de yapabilirsiniz. Renklerini çoğaltabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve ben çimenini yeşil iple yaptım arkadaşlar. Siz yeşil sevmiyorsanız çimeni de yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden veya zemininden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz. Dediğim gibi tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben yıllardır bu tığımı kullanıyorum ve çok da memnunum arkadaşlar. Benim elim bu numaraya yatkın. Ve sizin eliniz hangi numaraya yatkınsa onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. 20, 21 veya 22 ile de değişen pek bir şey olmuyor arkadaşlar. Sonuç aynı. Ve bugünkü modelimizin tığlamasını da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni giriş yaptım ve ipimi sabitledim. Şimdi daha önce ilerledim arkadaşlar. Öncelikle ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane yapmışım ben. 4. ile devam edeceğim. Öncelikle 3 tane zincir çekiyorum ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapatacağım. Sık iğne ile bağladıktan sonra 3 zincir 2 kez doladım. Yine hemen sıradakine giriş yaptım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Üçlü trabzan yaptıktan sonra şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Ve hemen üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bu bölüme 2 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve 1 ve bu 2 oldu. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 5 tane zincir çektikten sonra 2 kez doladım. Yine sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve 2 2 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden 2 kez doladım. Yine aynı kutucuğa giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda 7 tane üçlü trabzan yapacağım. İlkine 3 tane, ikincisine 4 tane yapacağım. İşlem aynı şekilde.
Ve bu 7. oldu. 7 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 7 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. İlk yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi bir zincir, modeli ön yüze çevirdim. Oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir. 9 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Şimdi 4 tane zincir çektikten sonra üçlü trabzan yapmıştım arkadaşlar. 2 ilmeğine birden giriş yapacağım. 4. zincirden oluşan 4. ilmeğe ve trabzanın son ilmeğine 2 ilmeğe birden giriş yaptım ve 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi yeniden 4 zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile bağladıktan sonra bu bölüme 3 tane daha sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. Ve 3 tane sık iğne yaptıktan sonra tekrardan 4 tane zincir, bu bölümün aynısını yapacağım arkadaşlar ve 2 kez doladıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 9 tane zincir çekip ikinci yuvayı oluşturacağım. Ve yine işlem aynı arkadaşlar. Zincir ve trabzandan oluşan 2 ilmeğe giriş yapıyorum. Trabzanın son ilmeği ve 4 tane zincir çekerek trabzan yapmıştım arkadaşlar. 2 ilmeğe giriş yaptım ve 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi yeniden 4 zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Şimdi 5 tane zincir ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi 3 zincir ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim arkadaşlar. 3 tane zincir çektikten sonra 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. 2, 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 5 tane zincir, hemen üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bu bölüme 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 3 tane zincir çektim. Sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Ara geçişte 3 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 3 zincir ve 2 kez doladım. Yine aynı şekilde sıradakine giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım.
Şimdi 5 tane zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 2 tane daha sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan ara geçişte 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. İki pırpırın arasına 3 tane zincir çekerek sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Ardından 3 zincir ve üçlü trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Yine 3 zincir ve 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor. Ben iki motifin arasına 4 tane yerleştirdim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz, ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o dereceye genişleyecektir. Modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motifi de sadece zincirden oluşuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve iki tane yuva oluşturmuştum. Her biri 9 zincirden oluşan. Bana göre sağdakine giriş yaptım. Ve ipimi öncelikle sık iğne ile yuvaya bağladım. Sık iğne ile bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir yuvaya giriş yaptım. Ve 7 tane zinciri sık iğne işlemiyle yuvaya bağladım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir modeli ters çevirdim. 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ve 5 tane zinciri tepesine sık iğne ile bağladım. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi 15 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. 8, 12 ve bu 15. Modeli ön yüze çevirdim. Yuvaya giriş yaptım ve 15 tane zinciri sık iğne ile bağladım. 2 tane daha aynısını yapacağım arkadaşlar bu yuvaya. Ve tekrardan öncelikle 7 tane zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 5 tane zincir çekip devam ediyorum. Ve modeli ters çevirip 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine sık iğne ile kapattım. Tekrardan 15 tane zincir çekerek devam ediyorum. 8, 12, 14 ve 15. Modeli ön yüze çevirdim. Yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. İkincisini de yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi üçüncüsüyle devam ediyorum. Yine işlem aynı. Öncelikle 7 tane zincir.
Yuvaya bağladıktan sonra 5 tane zincir, modeli ters çeviriyorum. Ve 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 15 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve modeli ön yüze çevirdim. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 3 taneyi de yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi ara geçişte öncelikle bir tane zincir çektikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra ikinci yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. İkinci yuvaya sık iğne ile giriş yaptıktan sonra işlem aynı arkadaşlar. Öncelikle 7 tane zincir çekerek devam ediyorum. 4 ve 7 yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 5 tane zincir. Aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar ve modeli ters çevirdim. 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine sık iğne ile kapattım. Şimdi 15 tane zincir ve modeli ön yüze çevirdim. Yuvaya giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Modelimizin motifi bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yine hem güzel hem zarif duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız ve yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ve bu sonuncu arkadaşlar yine 15 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve 15 modeli ön yüze çevirdim. Yuvaya giriş yapıp 15 tane zinciri sık iğne işlemiyle yuvaya bağladıktan sonra 1 ve 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelin motif aşaması da bu kadar. Yine hem zarif hem kolay bir model oldu arkadaşlar.
Şöyle şunu tersten yaktıktan sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Ve şu anda model ütüsüz, onu da belirtmek istiyorum. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Evet arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum tümünü. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz dediğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel ve zarif duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar ve yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Modelimizin bitmişi bu şekilde. Ve şunu da belirteyim, ben ara boşluğuna gördüğünüz gibi yine 4 tane pırpır yerleştirmişim. Daha doğrusu yine ara boşluğunu dar tutmuşum. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.